Özlediklerimiz şiir oldu. Hiçbir alışkanlığa ya da deliliğe benzemez ayrılık. Eylül, kül dudakları armağan etti bize. Acının yarısı yaprak dökerek kurtulur bizden. Sonra ekim başlar ve yağmurlar. Sevmek bizim lanetimiz. Döve döve resmimizi, asa asa ismimizi. Çünkü biz çirkiniz. Bizi bu havalar mahvetti. Baharın kokularından sersemleştiğimiz doğru. Yaza kendimize geldiğimizde bize sıra en sevgili şeylerin bile geçmiş olduğunu görürüz. Kar üstüne kar yağar sonra. Sızıyı parmak uçlarımız donana kadar anlatırız. Geçer mi peki? Geçmez tabii ki de. Çünkü biz Sağırlar ülkesinde ayna satıyoruz.